Ve sonunda beklenen fırsat doğdu. 30 Nisan 1919'da Türk hükümeti, İngilizlerin onayıyla Mustafa Kemal'i seferberliğin sona erdirilmesi ve düzenin sağlanmasıyla ilgilenmek üzere Erzurum'da bulunan 9. Ordu Müfettişi olarak tayin etti. Bir süre önce benzer görevlerle Ali Fuat Cebesoy ve Kazım Karabekir Paşaların yaptığı gibi şimdi genç general de Anadolu'ya geçme fırsatını yakalamıştı. Atatürk kendisine çok geniş ölçekli yetki, kendi genelkurmayını oluşturmak için açık çek verilmesini istedi ve bunu elde etti. Padişahın sık sık ve doğrudan huzuruna çıkma serbestisine sahip olan Mustafa Kemal, aynı zamanda hala tutuklu olan İttihatçı Önder Fethi Okyar'ın da yakın arkadaşı olduğu gibi, İngilizlerin gece gündüz gözlerini üzerinden ayırmadıkları bir generaldi. Bu noktada sarayın, hükümetin ve özellikle de gerçek anlamda karar merci olan İngilizlerin tutumu ya tam bir aptallık ya da ikinci ve üçüncü amaçların, ikili, üçlü oyunların, ki bunlar aptallığın daha tuhaf bir şekliydi, ya da tamamen bambaşka bir niyetin sonucu olarak açıklanabilir. Vahdettin'e gelince, onun Kemal'in gerçek niyetinin ne olduğunu bildiği ya da en azından tahmin ettiği varsayılabilir. Bu durumda onun bu onayı kendi hükümetine ve suistimalci yabancılara karşı bilinçli bir milliyetçi muhalefet davranışı olarak yorumlanır. Ama Vahdettin'in bütün sonraki hareketleri bu farazi isyan davranışıyla örtüşmez. Damat Ferit Paşa ve bakanlarının benzer niyetleri olması daha düşük bir olasılıktır. İngilizlerin doğrudan ya da Yunanlılar aracılığıyla ve ateşkes koşullarına dayanarak bütün Türkiye'yi işgal etmek için milliyetçi bir ayaklanmanın gelişimini hızlandırmak amacıyla böylesine gözü pek bir oyuna bilinçli olarak giriştiklerine inanmak da zordur. Hayır, soğuk ve sahte bir makyavelizm yürütüldüğü izlenimine sahip değilim. Tam tersine sarayın, hükümetin ve galip devletlerin aşırı heyecana kapılıp her kuşku ve tereddütü bir kenara atmalarına neden olacak çok daha belirleyici bir unsurun varlığına inanıyorum. Bu da Bolşevik tehdidiydi. Mustafa Kemal Paşa'nın uygulaması ya da yeniden kurması gereken düzen hangisiydi? Erzurum bölgesinde cemaatler arası çete savaşı kesinlikle bir tehlikeydi. Ama henüz yaygın bir gerçeklik haline almamıştı. Çünkü hayatta kalabilen az sayıdaki Ermeni silahlanarak geri gelmemişti. Başka türlü söylersek, özellikle o dönemde Trakya'da, Ege kıyılarında, Kilikya'da ve Karadeniz'in doğu kıyısında durum çok daha ciddiydi. Düzen yeniden kurulsun diye ordular ne zaman dağıtılırdı ki? Bunun tek bir yanıtı olabilirdi.
Düzensizlik tehlikesi bizzat düzenli birliklerin içinden geldiği zaman. Ve Kuzeydoğu Anadolu, Türkiye'nin Bolşevik hastalığına en fazla maruz kalan bölgesiydi. Bu nedenle tahminimce Çanakkale kahramanı ayrıntılı ve kesin buyruklar almamıştı. Görevi seçkin adını kullanarak uysal taburları ayakta tutmak ve riskli olanları silahsızlandırmaktı. 13 Mayıs akşamı Atatürk sadrazama yemeğe gitti ve raporlara bakılacak olursa kuşkuları maharetle yatıştırdı. Yemekte Cevat Çobanlı da bulunuyordu. Ertesi gün cezaevinde bulunan Fethi Okyar Bey'i ziyaret etti. 15 Mayıs'ta Fevzi Çakmak Paşa ile buluştu. Üçü de Anadolu'da silahlı bir direniş hareketinden yanaydı. Üçü de Kemal'in niyetini az çok sezmişti ve üçü de onu korumaya veya etkin biçimde yardımcı olmaya hazırdılar. Tam da o günlerde İzmir işgal edildi. 14 Mayıs günü İtilaf devletlerinin başlattığı işgali 15'inde Yunanlılar tamamladı. Damat Ferit Paşa son ana kadar Yunanlıların yerine gemilerden İtalyanların ineceğini umdu. Korkulduğu üzere gemilerden inenlilerin Yunanlılar olması ruhları sakinleştireceğine, ihtilaf içindeki taraflarda şiddetin yayılmasına neden oldu. Büyük Ege kentinin işgali ve bunu izleyen şiddet hareketleri son derece önemli sonuçlar doğurdu. Yunanlılar ilk günden başlayarak haksız taraf konumunda oldular. Kendi arzuları ya da çıkarları yüzünden gözleri kör olmayan herkes, Türkiye'de savaşın hiç de bitmediğini, tam tersine o anda başladığını tespit etti ve dile getirdi. Damat Ferit Paşa istifa etti. Muhtemelen yine o 15 Mayıs'ta Mustafa Kemal yeniden Vahdettin tarafından kabul edildi. Padişah ona üzerinde imzası olan altın bir saat hediye etti. Ve müteakip bir rapora göre üstlendiği görevle devleti kurtarabileceğini bildirdi. Eğer gerçekten bunu söylediyse devleti kurtarmak için ne yapması gerektiğini belirtmedi. İşgalci güçlere isyan etmek mi, başka işgalleri engellemek ve kabul edilebilir bir barışı elde etmek için Anadolu'yu yatıştırmak mı? İddialı, üzeri örtülü, gönül okşayıcı ifade kulağa inanılır gibi geliyor. Harbiye Nazırı Atatürk'e, padişahın sözlerinden daha yararlı olan argent de poche, cep harçlığı verdi.